Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi Miro erkek dişisinin yumurtlamasını bekliyor. Şimdi bakın dostlar, bu erkek içeri girecek. Miro dişisinin rahatsız edilmesini istemiyor ve erkeği dışarı çıkaracaktır. Yani erkek olması önemli değil. Yani dişi de olsa dışarı çıkarıyor. Hatta şöyle deneyelim. Erkeği içeri doğru itelim. Miro erkek hemen portakalı dışarı çıkaracak. Bu arada hem portakal hem Miro Musul kuşlardır dostlar. Bunu buradan size belirteyim. Çift kepezli. Hemen şimdi portakal erkeğimizi Miro güvercinin yuvasına doğru süreceğim. Erkek hemen dışarı çıkaracak dostlar. Rahatsız edilmesini istemiyor. Bakın şimdi. Hemen göstereyim. Bakın. Ya müthiş bir hiyerarşik bir sistem içerisindeler. Dişisine çok sadık, tarit olmuşlar. Hani kimisi enseye alma diyor. Biz Adana'da tarit diyoruz. Maşallah. Dişisinin rahatsız edilmesini istemiyor. Dişisi 3 gündür yumurtlayacak, yumurtlamıyor. Şöyle yakından da bir çekim dostlar sizler için. Şu kanadındaki beyazlık sizi aldatmasın. Kuş pisliği o. Dişimizi de şöyle bir yakından çekeyim. Normalde rahatsız etmememiz lazım. Sizler için bir görüntü alıyorum dostlar. Portakallarımız burada. Şu kuveytimiz burada. Miskimiz burada. Dişi taklacımız burada. Sepet kuyruk burada. O da dişisini yuvasına çağırıyor. Bu arada dişide biraz bir kırıklık var, yaklaşık bir 20 gündür. Çiftleştiler. Ne oldu kızım, bir şey oldu mu sana?
Çiftleştikten sonra bir kırgınlık var böyle. Pusuyor. İnşallah bunların da yavrularından alırız dostlar. Bugün sabah su banyosu yaptılar. Kuruttular birbirlerini. Bir problemleri yok. Sağlık problemleri şimdilik yok diyelim. Şu biraz miskide yine bir pusma vardı birkaç gündür. Ama şimdi yok. Benim en değerli güvercinim de kuşum da civcivim de hemen telin dışında. Görüyorsunuz Ayseleci'yi. Bakın yine dışarı çıkaracak dostlar, bakın. Yani müthiş bir içgüdüsel olarak dişisinin rahatsız edilmesini istemiyor. Bakın. Bakın dostlar. Dışarı çıkaracak. Bekliyoruz. Bu güvercinlere iyice kafayı taktım dostlar. <laughs> Çıkardı. Aferin aslanım. Bu Miro'lara çok güzel bir slogan buldum. Ama şimdilik kalsın, mükemmel bir slogan. Daha kaliteli bir yavrular, <clears throat> daha kaliteli bir Miro elde edersek onlarda kullanacağım. Bu arada bu Miro'muzu usta abilerimize gösterdim. Yani alt seviye, orta seviye, üst seviye diye adlandıracak olursak üstle ortanın arası dedi. Yani ortadan iyi, üst seviyeden azmış. Ya çok hoşuma gitti. Ben biraz alt seviye olarak düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Bu da bizi mutlu etti. Sağ olsun Miraç abimiz yine bir Miro hediye edecek. Güvercinlerinin yavrulamasını bekliyor. O biraz kepezli hastası. Ben de kepezli Miro'yu pek sevmiyorum. Ya bu benim tercihim. Herkes dileyen istediğini tercih edebilir. Ama ben şimdilik kepezli düşünmüyorum. Portakallarımız da dostlar çok büyük. Kalitesini bilmiyorum. İnanın portakallarla ilgili bilgim yok. Ama en azından miroları şey yaptım. Ne derler ona? Bu arada dişi kalktı. Bir bakalım. Yumurtlamış mı?
Dişimiz maalesef yumurtlamamış dostlar. Evet, yumurtlamamış. Bekliyoruz, hayırlısı diyelim. Bugün de yumurtlamadı diye bir başlık atabiliriz. Dostlar, sabah da dediğim gibi Sergen Tosun kardeşimizin son attığı videoya tebrik mesajlarında bulunabilirsiniz. Kendisinin ikiz bebeği oldu. Çok <laughs> sevindim ikiz olmasına. Allah analı babalı büyüsün. Bir jest yapalım dostlar. Lütfen Sergen Tosun kardeşimin son videosunun altına tebrik mesajlarında, tebrik yorumlarında iyi dileklerinizde bulunun. Yani benim selamımı söylemenize gerek yok. Sadece kendisine moral olsun. Kuşlar çok güzel dostlar. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda, yeni bir videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.